Evet sevgili izleyiciler, bugün İzben T V'de e, çok güzel bir konuğumu ağırlıyorum. Cannur Yay, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
<chuckles> İyiyim, sağ olasın. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim.
Evet, sevindim.
Sizleri gördük, daha daha iyi olduk. Böyle keyfimiz yerine geldi.
Ay ay çok şeref, şeref duydum.
<laughs>
O şeref bana ait oldu, sağ ol.
Evet, evet. Evet, D J Cannur Yay. Ee, bizlere kendinden biraz bahseder misin?
Evet. Mesela nasıl bahsedeyim?
Nasıl bahsedelim?
Çok klişe olmaz mı?
Mesela Cannur Yay kimdir desek?
Cannur Yay normal. Bir insan evladıyım ya. Ee, aynen o, o şekilde genelde öyle deniliyor benim için.
Enerjik. Evet.
Aynen.
Halkın sevilen ismi.
Evet, sevilmeyi çok seviyorum. İlgili, alakalı.
Matinelerde, düğünlerde.
Aynen, bütün eğlence sektöründe genellikle benim ismim anılır.
Evet.
O da benim hoşuma gider. Çok güzel eğleniriz. Genellikle kadınlarla eğleniriz ama erkekler de dahil. Şimdi akraba gibiyiz hepsiyle.
Evet.
Güzel bir eğlence oluyor bizim için de. Alıştık. Çok güzel.
Alıştık.
Aynen, aynen, aynen güzel.
E peki e, yay burcu muyuz?
Yay burcuyum tabii.
<laughs> Ben şaşırmadım gerçekten.
<laughs> Seviyoruz.
Evet.
Yayların değişmez özelliği marjinalliğidir. <chuckles> Ben o özelliğimi hiç çok eğlenceliydim.
Yaylar e- eğlencelidir zaten. Aynen.
Eğlenmeyeni var ya direkt kovuyorum. Ya, ya ben gidiyorum ya onları kovarım. Çıkın gidin.
<laughs> Süper ya. Peki D J'lik yapmaya ne zaman başladın?
Ya D J'lik benim on ikinci senem bu. Ama böyle küçük yaşlardan ben radyo programcısı olacağım, D J'lik yapacağım falan diye söyledim. D J'lik de yoktu da orkestracılık vardı ya o zamanlar.
Nereden geliyordu bu? He.
O müzik sesini koyması, organize etmesi ben çok severdim öyle. Bunu ben yapmam ve hiçbir düğünde de oynamamışımdır o zamana kadar. Kendi düğünlerimden önce işe başladığımda o şekilde yapmaya başladım.
Vay. Hmm.
Hevesliydim. Radyo T V istiyordum, olmadı ama radyo programcılığı yaptım. Sonra arkasından da dedim ben kendi orkestramı kuracağım. Böylelikle bir yapacağım dedim.
Yapacağım dedim. Peki buna aile desteğin var mıydı?
Ailem zaten neyin ne olduğunu farkına varmadı. Babam yap dedi. Birkaç kişiden aldım. Birisini aradım. Dedim ki ben böyle böyle ben bu işi yapmak istiyorum. Hiç yoktu piyasada. O dedi ki yaparsan bir numara olursun dedi. Cidden öyle oldu. Ve ilk başladığım anlarda her yerde benim ismim alınıyordu. Her yer beni konuşuyordu. Herkeste bir tuhaf bir bakış açısı vardı.
Bir de türbanlı olmanın, türbanlı olmanın şeyi.
Kadın yoktu. Evet, türbanlı. Kapalı olmak da bir farklı bir geldi insanlara.
Tabii.
E, o da bir değişik bakış açısı.
E şimdi e, kapalı insanlar da sizleri görünce daha böyle sıcak olarak yaklaştı D J gittiğiniz zaman.
Hı hı. Şimdi şey o belli zamanda hep böyle kapalılar gelirdi bana. Açık çok fazla gelmezdi ya da aileler tercih ederdi. Gelinler çok fazla bir şey diyemezdi. Şimdi açıklar, açık kesim, insanların o kişisel kimlikleri ne olursa olsun hepsi tutuyor beni. Onlarla beraber daha değişik geliyor. Yani dış görünüşünle hiç için alakalı değil.
Evet.
Ben eğlenme dedim anda ben.
Ben.
Hem ben eğleniyorum hem onlar eğleniyor.
Ama dışarıdan, dışarıdan o enerjiyi veriyorsunuz zaten.
<chuckles> Öyle geçiyor. Zaten öyle. Benim hiç modum düşük olmaz. Hiç kimseye takmam. Mekan sahipleri de bazen gelir. Modumu düşürmeye çalışırlar. Çalışma alanımı kısıtladıkları zaman.
Ben onları takmadan programı bitiririm. Program sonunda da böyle yaptıkları için hatalarından dolayı da bir de ya programa gitmem o salonların. Ya da giderse, gitmezsem de e, belirtirim. Benim modumu düşürdü, ben sana bir daha çalışmam. Öyle insanlara da gitmiyorum. Gelinler mesela oynamayı sevmiyorsa beni tutma.
Hmm.
Ve sen oynamayacağım, ben mi oynayacağım? Ben zaten oynuyorum.
Tabii yani aynen. Çünkü o gelin de oynamıyor.
Oynuyor, oynuyor. Hepsi oynuyor.
Oynuyorlar mı?
İşte cenazeleri olanlar oynamıyor.
E, cenazede düğün yapılmaz herhalde.
Hı hı. Yapıyorlar canım.
Yapıyorlar mı?
Aileler istediği sürece yapıyorlar. Yapsınlar da yani. Ölen ölmüştür.
Yapsınlar. Öyle ölmüştür yani. Biz kalan sağlarla devam edelim.
Yani en mutlu günlerini. Ha, aynen ben kalan sağlardan yanayım ben.
Kalan sağlar bizimdir. Değil mi? Yani.
Hepimiz öleceğiz nasılsa. Niye takıyoruz?
E, yani. Peki hangi tür etkinliklerde performans sergilemeyi daha çok seviyorsunuz?
Yani kınalarda daha iyiyim. Bir de çocuk etkinliklerinde, okullarda çok iyi. Kadınlar matinesinde hele çok eğleniyoruz biz. Onda daha şey, şu an sekiz dokuz tane yaptım herhalde.
Bu sene kaç kadın amatörü yaptınız?
Kıştan beri. Okullarla beraber yaptık. Otellerde yaptık. Ee, bir de kadın kafelerde, özel programlarda, salonlarda yaptım. Öyle dolu günlerime denk geldi. İki tane şalvar etkinliğini kaçırdım, yapamadım.
Aa.
Onlar kaldı. Üzüldüm, doluydum. Dolu olunca onları yapamadım. Ama geneli çoğunu yapmışımdır herhalde. Aldıklarım hepsini yaptım.
Peki sizin gibi D J olup da böyle, e, beğenmediğiniz, eleştirmek, e, adına söylemek istediğiniz kişiler var mı?
Kadın olarak mı yapanlar?
Kadın olarak.
Ve kadınlar belli bir seviyeden sonra ancak işe adapte olabiliyorlar. Hemen tesisatı kurayım, başında yapayım olayı çok zor. O kişilerin, tabii benim tesisatım var.
Siz tesisatlı kuruyorsunuz değil mi?
Ses tesisatını birebir kendim kuruyorum. Kablosuna kadar. Benim elemanlar yapar, <laughs> getirirler.
Maşallah.
Ama tesisatın kablosunu hep ben takarım. Ayarlamaları, modları, spotlarını hepsini ben kendim yaparım. Kimseye bırakmam.
Süper vallahi.
Ayardan emin oldum, tamamdır. Ses anonsu da yaparım. <laughs> Tamam. Sesi de verdiysem.
O zaman aa.
Mikrofonum da var benim. Mikrofonda konuşma yapıyoruz muhakkak. E, o önemli. İnsanları coşturma alanı iyi oluyor. Daha etkili.
Harika, süper. Peki teknoloji ve D J'lik arasındaki ilişkiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Teknoloji, bilgisayarı kullanman gerekiyor.
Kullanıyor musun?
Tabii ki bilgisayarı kullanıyoruz. Bilgisayar içerisindeki bazı programları radyoda öğrenmiştim. Onları kullanıyorum. E, müziklerin kesimini yapıyorum. Sonlarda kesim, boşluklar oluyor ya da baş kısımda onları alıyorum. Bazen içine, müziklerin içine jingle atıyor. Böyle D J Cannur diye bağırıyor <laughs> müziklerle.
Aa, süper.
Onları kendim yapıyorum. Kimseye bırakmadım onları. O hepsini öğrendim.
Her şey bende.
Ben de aynen <laughs> hiç elemana bile gerek yok. Ama sağ olsun radyocu arkadaşlarım çok yardımcı oluyorlar. Bir şey sorduğumda hemen evet destek oluyorlar.
Zaten birbirimize yardımcı olarak, destek olarak daha iyi noktaya varıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Peki mesleğinize olan ilginiz, yani bir gün son bulursa başka ne yapmak istersiniz?
Herhalde son bulursa ölürüm demektir.
Hayır, öyle değil.
Öldüğümde son bulur. Ben öyle düşünüyorum ama bilmiyorum.
Yani eğer D J olmasaydı ne olurdu?
D J olmasaydım spor salonu işletebilirdim.
Spor salonu olurdu.
Hmm.
Zumba yapabilirdim. Hala o düşünce var aklımda. Zumba salonu istiyorum.
Yaparsın.
Büyük bir etkinlikti ama böyle kadın erkek. Kadın da olsun erkek de olsun ama ayrı ayrı olabilir mesela. Erkekleri de eğlendirelim. Erkekler de çok şikayetçi. Hep kadınları eğlendiriyor, bizi eğlendirmiyor diyor.
Neyden şikayet? <laughs> Evet.
<laughs> Öyle kadınlar matinesine bizim de biz de gelelim diyenler var.
Erkekler matinesi olsun diyor.
Erkekler matinesi de isteyen var ama şey böyle erkek e, şeyleri e, asker eğlenceleri falan yaptım. Erkek ama sırf kadın yok.
Aa süper. Aa.
İşte bazı çeyiz alma böl- durumunda kınadan önce eğlence oluyor erkeklerin, onları yaptım. Hep erkek ama kadın yok. Sadece ben. Onda da çok eğlendik. Sağ olsunlar ama hiç yabancılık çekmedik.
Aa süper.
Biz bize. Sanki abi kardeş.
Peki bu işin avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Yani avantajı bir gelir elde ediyorsun ister istemez. Çok fazla yapmıyorum. Ben o kadar çok fazla meblağlara gitmiyorum. E, belli işleri alıyorum artık. Çok fazla değil.
Yeter artık.
Ha, insanların ilgisi alakası çok güzel.
Sırtını gelsin.
Her gittiğin yerde seviliyorsun.
Sayılıyorsun.
Önceliğin oluyor. Bir bakış açıları güzel oluyor. Sana karşı e, sevgileri var. O ilgi alaka çok güzel zaten.
Tabii.
Beni sevmelerini çok seviyorum.
Önemli olan ilgi ve alaka.
Evet.
Bu çok önemli. Evet.
Kadın da seviyor zaten. Kadınları sevmediği şey mi? İlgi göreyim yeter ki.
Tabii yani. E, tabii ki.
<chuckles>
Bazıları yapmacık oluyor ama.
Ya bazıları yapmacık değil de menfaatlidir.
Empati.
İlgi yapıyor, arkasından da bir Cannur şunu yapsana, bize şunu etsene.
Onlar çok fazla var.
<chuckles> Onu da biliyorum tabii ki, farkına varıyoruz onun da.
Onlar katılmıyor. Evet. Peki radyoda e, çalışmaya başladınız. Yani nasıl, keyifli miydi?
Radyo ekip çok güzeldi. Ekibimiz tam bir fırlamaydı. Bana ilk yayına çıktığımda dediler ki sen konuşamayacaksın heyecandan.
Heyecan var mıydı?
Radyo, tabii canım, heyecan olmaz mı?
Radyoda neyin heyecanı var? Hadi burada ekran karşısındasın, ekran karşısında değilsin.
Ama ilk defa biliyorsun müzikleri kendin bilgisayardan veriyorsun.
Sadece. Hmm.
O müzik akışına, jingle'ları, reklamları hep kendin koyuyorsun. Onları yapıp yapamamadan tabii ki çok eğlenceli.
Radyo çok eğlenceli ama değil mi? Ben çok radyo programlarına katıldım ama çok eğlenceli yani.
Biz zaten eğleniyorduk. Ben camın bu tarafında, ben diğer tarafında arkadaşları oluyordu. Şarkı girene kadar konuşmama müsaade etmezlerdi. Güldürmeye çalışırlardı.
Aa.
Gülmeden program anonsu yapıp hemen müziği verirdim. Ondan sonra girer camın arkasından bir kapışırdık. Sonra tekrar yayına. İşte müziğin son dakikasına kadar bekleyeyim, hemen basıyorsun. Reklamı son dakikasına kadar.
Reklam vermek çok eğlenceli oluyor.
Güzel güzel ama ben sevmiyorum. Reklamı sevmiyorum hiçbir zaman.
Ama diyordum reklam verdim tamam artık dinlen.
<chuckles> Mecbursun ama reklam. <chuckles> Biraz dinlenme alanın oluyor. Ama bitene kadar da başında duruyorsun.
Duruyorsun tabii.
Hı.
Peki eee, canlı yayında kontrolü kaybetmemek için nasıl bir stratejiyle işi izliyordun? Nasıl bir rol izliyordun?
Eğer kontrolü kaybedersen sinirli oluyorsun.
Tabii.
O sinirli sinirliliği koymamaya çalışıyorum genellikle, olmamaya çalışıyorum. Böyle daha sakin olayım. Ee,
En sinirli olduğun zaman diyelim moralin çok bozuk.
hı hı.
Sahneye nasıl çıkabiliyor musun?
Ben onu kaza durumu olmuştu. En yakınım kaza yapmıştı. Onda bile sahnedeydim.
Mecbur yaptık programı.
Yaptın yani.
Yaptım yaptım.
Zaten sahneci, sahne alan kişi budur yani. Sahneye çıktığı çık ben de <laughs> sana bu yüzden olacak.
Ya ben bir de gamsızım. <chuckles> Ölse, ölse hiç umurumda olmaz.
Evet.
Ben bu işi yapayım bitireyim.
Değil mi? Ben yine işimi yaparım.
Yarın nereye geleceğim acaba? Ölen ölmüş abi, ben ne yapayım yani? Ben de öleceğim.
Değil mi?
<chuckles> Şu an takabileceğim hiç kimse yok hayatımda.
Çok iyisin ya. Tabii. En mantıklısı.
Hı. Tabii ki. Hayat kısa, ben niye uğraşacağım?
Kafayı hiçbir şey takmıyorsun. Relax. Sıfır.
Öyledir.
Peki hangi organizasyonlarda daha ileride hangi organizasyon yapmak istersin? Kulüplerde falan çalışmak ister misin?
Ya onu bir ara çok düşündüm.
Yapamadık mı?
Yapamadım. Öyle bir sektör bana ulaşmadı henüz. Yazıklar olsun.
Ulaşmadı. Ulaştıra, ulaştırmaya çalışıyoruz.
<chuckles> Anca dönme olmam gerekiyor herhalde.
Yok canım asla.
<chuckles> Onlara bakıyorum, piyasada onlar var şu an.
Onlar var değil mi? Onlar çok
Hı hı. Böyle yumuşak yumuşak anonslar yapıyor, milleti coşturmaya çalışıyor.
aynen.
Çok mide bulandırıcı. İzledim birkaç tanesini. Hoşuma gitmedi. Ama yaparsam da ben daha güzel yaparım programı.
Yaparsın.
Yaparım.
Ya bundan zaten şüphem yok.
Bir, bir ara bir birkaç tane yapmam gerekiyor ama bir denesem olur bence.
Ama ismin birçok İstanbul piyasasına geçiyor. Tanıyorlar yani.
İstanbul'da mı?
Tabii.
İstanbul'da geçiyor, Hatay'da geçiyor, Ankara'da, Muş'ta geçiyor, Bursa'da.
Hani şeyde mesela ben mesela çok iyi D J'lerle oturup kalktım. Yani hepsi mi seni tanır yani? <laughs> Hani en iyilerini mi tanır yani? Sosyal medyada herkesin tanır, o fenomenler tanır sanıyorsa tamam dedim.
<chuckles> Tanıyorlar beni. Bazıları beni arıyor. Abla seni bunlar tanıyormuş. E, tabii tanırlar. Gittiğimiz otellerde bazen biz seni tanıyoruz falan yapıp böyle kahvaltıya gittiğimizde falan. Ben hiçbirisini tanıyamam. Benim öyle durumum yok. Ama gelip biz Cannur Hanım sizi tanıyoruz biliyor musunuz falan yapıyorlar.
Aynen.
Otel bilmem nerede bir yerde gitmişiz otele.
İnsanın hoşuna gidiyor en azından.
Ha, tabii ki çok güzel.
İyi olarak tanıyorlar.
Hı hı. Sabah görür görmez günaydın diyor herkes bana.
İyi, güler yüzlü diyorlar, neşeli diyorlar.
Niye demeyeyim? Tabii ki çok güzel bir şey.
Yani bir de telaffuzları güzel. Çok neşeli biri, çok seviyoruz onu falan demek çok güzel bir şey.
Evet çok. Evet. Yani hep enerjik yaklaşıyorlar. Hiç kimse olumsuz bir yaklaşımla bana geldiğini görmedim hiç kimsenin.
Evet. Maşallah.
Çok şükür.
Allah o şeyi gül, gülen yüzünü bozmasın inşallah.
Amin amin. Allah fırsat vermesin <chuckles> o kadar.
Amin, amin. Peki ee, daha işte bir e, müzik, şarkı üzerine bir şey düşündünüz mü hiç hayatınızda?
Hmm.
Şarkı söylemeyi falan. Hani D J'likten.
Yok ya, ben şarkılık olmaz. Bir ara şiir okuyabilir miyim diye düşündüm.
Bunu yaparsın.
O da ancak ciddiyete gelemiyorum ben.
Komik şiirler okursun sen.
Komik komik olabilir.
Ha, ciddiyete gelemiyor.
<chuckles> Bir anda gülmeye başlarım falan.
Yok, ciddiyet yok. Mesela oyuncu olarak düşün, düşünemiyorum yani. <laughs> Kamera karşısına çıkamazlar herhalde.
Benim böyle atraksiyonda, heyecanlı filmlerde oynatabilirler. Ben güzel oynarım.
Ama şu var. Sen sert rollerde oynarsın. Ve gülen insanlar sert rollerde oynar.
Sert rol mü? Ha,
Sert insanlar da komik rollerde oynar.
denemeliyiz o zaman.
Denemeliyiz.
Dene, <chuckles> deneyeyim mi?
Kemal Sunal gibi.
<chuckles> Deneyeyim.
Kemal Sunal çok sert bir adam ama komik rollerde oynar.
Ha, ben de tam dersem eğlenceliyim, bir sert bir şeyde oturayım.
Tabii. Ben de mesela e, yüzüm gülen biriyim, hiç iyi rollerde oynamadım.
Hep kötü rollerde oynadım.
Neydi oyunu? Kötü rollü. Bilemiyorum.
Hep o rolleri yazdılar bana. Yazıklar olsun.
Ha, <laughs> bence de.
Evet. Eklemek istediğin e, bir şeyler var mı? Buradan gençlere neler tavsiye ediyorsun? Yani D J olmak isteyen çok fazla kişi var. Veya D J'likle uğraşan.
Şu an hı hı. Yani eğitimini alarak yapsınlar yapacaklarsa da. İnsanların en güzel, güzel gününü sabote etmesinler mümkünse.
Evet.
Sabote etmesinler. Hem kendileri eğlenmeleri gerekiyor, başkaları da eğlendirebilsinler.
İşin hakkını yapsınlar.
Tabii bazı stratejik alanlar var, anlar yaşıyoruz. Onları hemen atlatmaya çalışıyorum ben. Ee, o durumlar önemli.
Bu çünkü bu, bu işin dezavantajları var.
Tabii ki kavga edecek duruma geliyorlar. Onları ben önlüyorum çoğu zaman.
Değil mi?
Tabii ki iki, iki taraf birbiriyle kapışıyor. İki tarafı da sakinleştirmeye çalışıyorum. Birini yatırıyorum, birini diğerini yatıştırıyorum.
Bir de kadın olarak bu işi yapmanın zorlukları var.
Tabii ki işte gücün yok. Anca çenenle belki bir şeyleri durdurabilirim diye uğraşıyorsun.
Aynen.
O sıkıntı. Onda üzülüyorum. Keşke birbirleriyle iyi anlaşsalar. Oynasalar, eğlenseler. İki tarafı da ve oynayacak tarzda müzikler veriyorum zaten.
E tabii.
Birbirlerine daha anlayışlı davranmaları lazım. Tabii çoğu zaman öyle oluyor. Beni tanıyanlar zaten hepsi e, bize Cannur oynatır falan gözüyle bakıyor. İki farklı kültürü de yapıyorum ben programını. İkisi aynı anda. İkisini de birisini eğlendiriyorum, diğerini eğlendiriyorum sonra. Her ikisini de gönlünü yapmaya çalışıyorum. Oysa benlik bir durum yok yani. Kendileri ister eğlensin, ister eğlendirmesin diye düşünebilirim.
E tabii.
Öyle düşünmüyorum. Eğlensinler istiyorum iki tarafı da. O beni biraz yoruyor beni, uğraştırıyor. Herkes idare etmek beni yoruyor. Bazen geldiğimde sesi falan kalmıyor. Gırtlağım yapışmış oluyor. Ses mes gitmiş oluyor. Ama gene de vazgeçmiyoruz.
Sabah <laughs> yani.
Yapıyoruz gene programı.
Evet. O zaman eklemek istediğimiz son bir, birkaç cümlemiz varsa sizlerden dinlemek isteriz.
Yani herkes inşallah iş yaptığı işte başarılı olur.
Evet.
Özverili çalışırsalar, severek yaparlarsa bütün işte öyledir. Başarılı olurlar. Sevmiyorlarsa o işi yapmasınlar. Herkes sevdiği işe yönelsin. Benim de yapabileceğim çok alan vardı. Hiçbirini sevmedim, bıraktım. Ben dedim kendi işimi yapacağım.
En doğrusu.
En doğrusunu yapmışım zaten. Yapınca da şu an mutluyum. Çok mutluyum hem de. Hiç elli yaşında göstermiyorum mesela ben.
elli yaşında mısın?
<laughs> Değilim tabii ki. <laughs> elli yaşında mı gösteriyorum aşk olsun?
Ha, yirmi sekiz otuz gösteriyor.
Yani yirmi sekiz yirmi dokuz, e, olsun otuz otuz beş olsun yani.
Abi, <laughs> o, o daha da yüksek demek yani biz bilmiyoruz.
<laughs> Tabii ki sorulmaz bence de.
Kadınların yaşı sorulmaz. Kadınlar her zaman genç.
Sormayın Esma.
Her zaman yirmi beş yaşında değil mi?
Tabii ki hiç <laughs> yaşlanmayacağım. Genç öleceğim inşallah.
Allah uzun ömürler versin.
Uzun sağlıklı ömürler versin inşallah hepimize.
Aynen.
Nazarsız olsun bir de.
Amin amin amin.
Nazardan da çırpıldığım anlar oluyor yani. <laughs> İki, iki büyük tabii ki.
Oluyor mu?
Dualar hemen bana dua oku ben ölüyorum falan diyor.
Allah Allah.
Bazen işte anons da yapıyorum. Kadınlar geliyor beni okuyor, şeker veriyorlar. Havlu mavlu getiriyorlar. Yüzümü gözümü suyu falan getiriyorlar. Bir kendine kendime geliyorum. Ondan sonra tekrar başlayacağım <laughs> gibi programa devam.
Harika, süper. İyi, tamam o zaman süper, harika.
Hı hı.
Ee, evet sevgili izleyiciler, programımızın süresi bu kadardı. Haftaya tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.